Devir tarikat devri değil, iman kurtarma devridir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ifadesi. Bu ifadeyi nasıl anlayacağız?
Bediüzzaman Said Nursi'nin ifadesi şerhe muhtaç. Yani izah edilmesi gerekir. Şimdi o kendisi Kadiri tarikattan, Esad Erbili'den intisap ettiğine dair ben bir rivayet biliyorum. Sami Efendi Hazretleri kanalından. Ondan sonra Halidi Meşayihinden bazı intisapları olduğunu Muhammed Ziyaüddin Norşin, Norşin Şeyhinden duyuyoruz.
Muhammed Diyaüddin Hazretleri için sözleri var. Nurşin'den bahsediyor.
Ee, İmam Rabbani'den bazı üveysilikleri de var. Halid-i Bağdadi vesaireden. O tarikatı kabul eden bir insan.
Tabii ki.
Ee, asla reddetmeyen bir insan.
Ama bu devir o devir değil demiş mesela.
Şimdi bu devir o devir değil derken sen de bana şimdi deseydin ki, ya da senli benli konuşuyoruz siz diyelim. Deseydin ki hoca sen bugün ehl-i sünnet itikadı ve reddiyelerle ilgili mi program istersin? Yoksa tasavvufun derinlikleri mi diye bana tercih hakkı sunsaydın, ben bu konuların hiçbirini burada açmayı tercih etmezdim. Çünkü devir iman kurtarma devri. Millet sel gibi cehenneme gidiyor. O orada çıkmış, biz Charlie Hebdo'dan bahsediyoruz. İçimizdeki Charlie'ler Allah'ı seviyor, peygambere seviyor. Ondan sonra peygamberin her şeyine hakaret ediyor. Sahabeye hakaret ediyor, kaderi inkar ediyor. İlahiyat hocaları, hoca geçinenleri sahabeye sövüyor. Şimdi böyle bir devirde ben bu milletin, bunlar da hoca diye dolu cemaat bulmuş. Cemaat işte, cemaat dolu var.
Aslında doğru soru burada. Bu böyle bir devirde bilmek mi lazım, yaşamak mı? Mesela reddiye yazmak bildirmeye sebep ama şunu konuşmak yaşatmaya vesile.
Yaşatma vesile.
Hangisi iman kurtarır?
Ama bunu ben yine e, bu gibi kanal, yani bu gibi çok ulusal kanaldan değil de hususi özel dinleyenlere tercih ederim. Bu gibi umumi yerlerde itikada taalluk konuları milletin imanını kurtaralım. Bediüzzaman Hazretleri böyle anlayalım. Ben bugün bu kafadaysam, hmm. ben bugün bu kafadaysam ki İslamiyet çok arttı gözüküyor Türkiye'de. Maalesef e, bozuk arttı. Bozuk arttı. Yani itikat bozukluklarıyla arttı. Maalesef e, yani ilahiyatlar ve imam hatiplerde e, şey gibi hocalar, Davutoğlu gibi hocalar, yani rahmetli Müslim'i şerh eden Davutoğlu Hoca Efendi gibi hocalar ki onlar dini tamir adına din tahripçileri diye yazdıkları kitaplarda isim ve adres vererek Abdullah'ları, Afganileri vesaire, Türkiye'den de isimler var. Efendim, Hayrettin Karaman'ın bile orada bir bahsi var.
Girmeyelim isimlere.
Yani talebemdir diyor da o konuşuyor. Şimdi onun o din tahripçileri kitabına baktığın zaman ilahiyattan bugün nereye geldik? Demin size gelmeden bir geri programınızda, yani bir geri veya bir ileri kanalınızda bir e, ilahiyatçılar toplantısı vardı. Adam resmen dedi ki, biz dedi ilahiyatçılar öyle aydın adamız ki evet, bir şadırvanda abdest alırız, birimiz ayağını yıkar, öbürümüz çoraba mesheder, öbürü çıkarır çıplak ayağı mesheder. Ve birbirine de ne yapıyorsun profesörüm sayın demeyiz.
Çünkü siz Allah muhafaza Resulullah'ın veylül lil akâbi minen nâr. Vay o ıslanmayan topuktan ökçeler ateşte neler çekecek buyurduğu hadisi şerifi, sahih hadisi şerifin zemmine maruz durumdasınız. Yani ilahiyatta tatbikatlı hocalar böyle.
Bazıları.
Bazıları derken adam orada methettiği hocalar böyle.
İçinde bazı böyle hocalar.
Şimdi demek ki bunun mutezilesi var.
Geçen programdan dolayı da bazı ilahiyatçı dostlar ya ne istiyor hoca ilahiyatçılardan falan diyorlar. Genel değil, sıkıntısı olan.
İlahiyatçıların tümünü demeyelim, tümünü demeyelim.
Evet.
Mutezilesi var, Cebriyesi var, Kaderiyesi var, Mürciyesi var. yetmiş iki fırkayı yaşatmak için çok iyi bir gayret içinde olanlar var. Ama ehli sünnet sahih insanlar var. Allah sayılarını artırsın. Ama şimdi şunu demek istiyorum.
Amin.
Bu noktada büyümekten ziyade nasıl büyümek değil mi? Yani İslam'ın artmasından ziyade nasıl artmak değil mi? Kalite ve seviye meselesi. Yani boş kabı doldurmak daha kolay, cahili bulup öğretmek daha kolay. Alimim diye çıkıp bir de ilahiyattan İmam Hatip'ten çıktım deyip de sen sahabeye sövmeye başla, kaderi inkar ettiği noktada bunu tamir çok zor. Yeni adamla uğraşmak daha kolay.
Şöyle bir şey de var mı hocam? Hani bugün aslında tarikatlar, dün mesela bundan üç yüz beş yüz sene evvel bir birisi geldiğinde, çok özür dilerim, birisi intisap için geldiğinde ona soruyorlarmış işte ilmin var mı, amelin var mı, kazan var mı, o var mı, bir de istihareye yat, bir de şu, bir de bu, bir dolu bir şey.
Yalnız şunu diyelim ki e, estağfurullah. Tabii kaza namazın var mı? Kul hakkın var mı?
Ama bugün gelene gel diyorlar, kapı aralık.
Çünkü garip zaman diyorlar.
Çünkü devir iman kurtarma devri.
Yani
Yani bugün tarikatlar zaten iman kurtarmayı dert ediyor diyebilir miyiz?
bugün bugün tarikatlar zaten imanı, İslam, ehli sünnet itikadını muhafazayı e, en iyi yapan kurum ve kuruluşlardır. Eğer tarikatlar olmasaydı,
Tarikat demek de yasak, tasavvuf diyelim.
e şimdi ne yasak. Şimdi bakın, eğer tarikatlar olmasaydı, yani Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte öyle kopukluklar oldu ki, yazısından, ezanından, kitabından, o kopukluklarla bugün e, yani Süleyman Efendi Hazretleri gibi, efendim işte Bediüzzaman Hazretleri gibi, Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi o dönemden geçen, işte Abdülhakim Efendi Menzil, yani o gerideki o dönemin çilelerine maruz kalıp e, bugüne bu işi getiren gizli gizli, efendim çilehanelerde efendim bu işi tabii hatmi şerif yapılamıyor, topla üç kişi bir araya gelemiyor, takibat var. O dönemdeki zatlar bu işi korumasaydı bugüne zaten doğru bir ehli sünnet itikatla getirilemeyecekti. Yani tarikat artık seyri sülük vazifesinden ziyade seyri sülük yapıp da ulaşan da yok demeyelim. Yine de var. Ender-i nadirattan kaldı. Esas gaye şu anda şeriatın zahirini muhafaza et.
Eyvallah.
Çünkü